Tabii kağıdı yok ama yine de sesi çok güzel. Onun için arada bir böyle basıyorum. Merhaba, ben Ilgın ablanız. Beni tanıyanlar olduğunu biliyorum elbette ama tanımayanlar olabileceğini düşündüğüm için kendimden birazcık bahsedeyim. Ben dokuz yıldır Modafen'deyim. Modafen'in Fotoğraf Kulübü öğretmeniyim. Hani arada sırada sınıflarınıza dalıyoruz. Bazen böyle boyunlarımızda makinalarla bizi koridorlarda koştururken görüyorsunuz beni ve öğrencilerimi. Arada bir işte duvarlardaki fotoğraflarımızı görüyorsunuz. Oradan hatırlayacaksınızdır diye düşünüyorum. Bazen stüdyoma geliyorsunuz hatta. Ee, bu online eğitim sürecinde ben de e, sizleri özlüyorum ve sizlerle bir şeyler yapmak istiyorum. E, siz de beni özlemişsinizdir diye umut ediyorum. E, şimdi görmüş olduğunuz gibi e, birlikte fotoğraflar çekeceğiz. E, bütün bunları sadece dekor olsun diye koymadım. Dekor olsun diye koydum evet, ama sadece dekor olsun diye koymadım. Aslında bu ekipmanlardan herhangi birine sahipseniz evinizde bizimle birlikte bu fotoğraf projesine katılabilirsiniz. Ee, mesela işte şu şekilde bir objektifiniz varsa, yani e, ki bazılarında olduğunu biliyorum. E, ya da çok uç bir örnek, işte Polaroid bir makineniz varsa da katılabilirsiniz. İşte bilemiyorum, belki edukakids öğrencileri de bize katılmak isterler ve görmüş olduğunuz gibi onların yaşına uygun bir makinayla da bu projelere katılabilirsiniz. Yeter ki bize katılmak isteyin. Bir sürü şansımız var gördüğünüz gibi. Mesela ben herkeste olabileceğini düşündüğüm cep telefonumla çekim yapacağım. Evet, yani e, herkesin evinde en azından kendisine ait olmasa bile annesine, babasına, ablasına, abisine falan ait bir cep telefonu mutlaka vardır. Ve artık günümüzde de cep telefonuyla çekim yapmak gerçekten çok kolay ve teknoloji ilerlediği için de e, çok başarılı görüntüler elde edebiliyoruz. Evet çocuklar, ben dediğim gibi bugün cep telefonumla çekim yapacağım ama siz bu masanın üzerinde görmüş olduğunuz herhangi bir şeyle çekim yapabilirsiniz. Ee, bu arada içinizden bazılarının şöyle dediğini duyar gibiyim. Ilgın abla, yani bu bitkilerle de mi çekim yapabiliriz? Biliyorum dediniz çünkü dokuz yıldır tanıyorum sizi. Hatta isim bile verebilirim şu an kimlerin söylediğiyle ilgili ama e, gerek yok şu anda. E, şöyle ki bu tabii başka bir videonun konusu kesinlikle ama bu bitkiler aslında görsel hafızaları olan canlılar, biliyor musunuz? Ben bunlarla ilgili bir sürü kaynak okudum. Bunu iddia eden ve ispatlayan kaynaklar var. E, yalnızca bu görsel hafızalarına kaydettikleri görüntüleri henüz bizim teknolojimiz yetmiyor. Yani onların çıktısını almak için. Dolayısıyla ben bitkilerimin de her zaman arkasında duruyorum. Biraz gördüğünüz gibi bir adım arkalarında duruyorum zaten. Ee, aslında onlar da görüntüleri kaydedebiliyorlar.
Çocuklar, biliyorum ki birçoğunuzun aklına fotoğraf dendiği zaman aslında işte böyle sokaklar, dağlar, bayırlar, denizler falan geliyor, manzaralar geliyor. Ama inanın evde yapabileceğimiz fotoğraf projelerini duyduğunuzda hepiniz şaşıracaksınız. O kadar çok var ki çünkü evde yapabileceğimiz fotoğraf projesi. Bugün bunlardan bir tanesiyle başlayacağız. Ee, aslında benim çok sevdiğim bir fotoğraf türüdür. Portre fotoğrafçılığı. Evet, portre fotoğrafçılığı konusunu insandan alır. Çok değerli öğretmeni Muammer Yanmaz'ı anmak istiyorum burada. Sonraki yıllarda siz de beni anın. Böyle çok değerli de derseniz sevinirim. E, demişti ki bize portre fotoğrafçılığını anlatırken, e, şunu fark ettim. Bir insana verilebilecek en güzel hediyelerden biri onun çok güzel çekilmiş bir fotoğrafıdır demişti. E, o bunu keşfetmiş ve sonra fotoğrafçılığa bu şekilde başlamış. Önce arkadaşlarının, öğretmenlerinin fotoğraflarını çekmiş ve onlara hediye etmiş. Onların ne kadar mutlu olduğunu görünce de oradan sonra bir sürü projeler yapmış bununla ilgili falan falan. Biz de bir süredir evimizde vakit geçiriyoruz sürekli ve ailemizle birlikteyiz. Hatta bence uzun süredir ailemizle bu kadar çok vakit geçirmemiştik. Bu güzel bir şey tabii ki. Belki de küçük kardeşimizin normalde fark etmediğimiz yeni bir şey yaptığını fark ettik. Ya da işte annemizle babamızla sohbet etmeye başladık. Abimizle ablamızla sohbet etmeye başladık. Ve onlarda yeni bir şeyler keşfettik. Belki bunu göstermek isteyebilirsiniz fotoğraflarınızda. Ya da onların çok güzel fotoğraflarını çekmek ve sadece hediye etmek isteyebilirsiniz. Belki evinizin çok sevdiğiniz bir bölümü vardır ve onu arka fon olarak kullanarak önüne anneniz ya da babanız işte atıyorum kitap okurken çekmek isteyebilirsiniz. Bundan sonrası artık sizin yaratıcılığınıza kalmış olacak. Ben size tabii ki birazcık örnekler göstereceğim. Hatta portre fotoğraflarıyla ilgili örnekler göstereceğim. Hatta istiyorum ki hani böyle videolarda falan oluyor ya, böyle buradan fotoğraf geliyor, sonradan bir şey yapıyorlar. İşte bunun sanki böyle kafasına geliyormuş gibi falan. Yani öyle bir şey yapabilir miyiz? Ee, onu deneyeceğim biraz sonra yapmayı, bakayım olursa. Mesela ben şimdi şöyle durayım şurada, fotoğraflar böyle benim üstüme üstüme gelsin. Eğer yapmış olursam görürsünüz zaten. Yapmamışsam buraya keseceğim muhtemelen bu saçma konuşmaları. Çocuklar, eminim çoğunuzun aklına portre dendiğinde insan geliyor. Çok da doğru geliyor çünkü bu tür fotoğraflarda bir veya daha fazla insanın fiziksel özellikleri, karakteri ya da o anki duyguları betimlenir. Genel olarak kadrajımıza insanın yüzünü alsak da insanın vücudu ve arkadan görünüşü de ilginç portrelerin oluşmasına katkıda bulunur. Portre fotoğraflarında seçtiğimiz kişinin sadece fiziksel özelliklerini de gösterebiliriz ya da belki de o kişiye özel sadece bizim fark ettiğimiz yönlerini de vurgulayabiliriz.
Çocuklar, portre fotoğrafçılığında arka fonda çok önemli. Gözü yoracak gereksiz detaylar, fotoğrafımıza anlam katmayacak her şeyi fotoğraf karesinden çıkarmalıyız. Kadrajımızı temizlemeliyiz. Tamamen boş olmasına gerek yok elbette. Ama dediğim gibi orada gördüğümüz her şeyin biraz sonra o fotoğraf karesinde de karşımıza çıkacağını sakın unutmayın. Bizim burada portre fotoğrafında ilk yapmamız gereken şey ne biliyor musunuz çocuklar? Portresini çekeceğimiz kişiyi bulmak ve onu ikna etmek ki bunun çok zor olacağını düşünmüyorum. Çünkü sonuçta ona harika bir fotoğraf vereceğiz değil mi? Yani onda çok güzel bir fotoğrafı olacak. Seçimimizi yaptıktan sonra da ikinci adım bu kişiye seni seçtim Pikachu, gel portreni çekeceğim demek. Zaten eminim ki ailenizin her ferdi de size yardımcı olmak için, hatta bu eğlencenin bir parçası olmak için can atıyordur. Şimdi birini seçtiyseniz hadi birlikte çağıralım ve başlayalım çekimimize o zaman. Ben bugün Elvin'in portrelerini çekeceğim. Elvin benim küçük kızım. Eminim ki annesini kırmayacaktır diye düşünüyorum. Ee, Elvin! Hemen haber vereyim. Bu şekilde söyleyeyim. Çok güzel. Selam tatlım. Ne yapıyordun? Gel bakalım. Ben şimdi bugün portre fotoğrafları çekeceğim. Öğrencilerime portre fotoğraflarını anlatacağım. Ee, burada bana yardımcı olmak isteyeceğini düşünüyorum. Senin çok güzel portrelerini çekeceğim. Harika şeyler çıkacak. Ne dersin? Elvin bir saniye gitme. Elvin... Hemen geliyorum. Elvin ne oldu? Niye kaçtın anneciğim? Şey, e, konuşabilir miyiz birazcık? Şimdi de sıra geldi çekim alanının belirlenmesine. Çekim alanını belirlerken bugün hepinizden şunu istiyorum. Bir cam kenarı, bir pencere kenarı, güzel ışık alan bir yer belirleyin evinizde. Ve portrenizi yani modelinizi onun önüne oturtun lütfen, benim yaptığım gibi. Şöyle göstereyim size.
Şimdi Elvin camın üstüne, tepesine çıkmış ama birazdan koltuğun üstüne inmesini rica edeceğim ondan. Tabii ki burada dediğim gibi yine yaratıcılık sizde. İstediğiniz şekilde oturtabilirsiniz. Yandan alabilirsiniz ışığı yüzüne, tersten alabilirsiniz. Böylece değişik portreler elde edersiniz. Ters ışıkla yapabileceğiniz şeyler de var. Ya da tam karşıdan alabilirsiniz portrenizin yüzüne ışığı. Hepsini deneyin çocuklar. Elde ettiğiniz sonuçları daha sonra konuşalım. Ben size söylediğim gibi bugün iPhone'umla çekim yapacağım. Bunun için de bazı püf noktaları var. Önce mutlaka bir temizlik bezi gerekiyor. Ee, bu genelde gözlük bezi olarak da kullanılıyor. Onunla kameralarını güzelce bir siliyorum. Parmak izi oluyor genelde çünkü. Böylece daha net sonuçlar elde edebiliyoruz. Sonra işimiz bittikten sonra bu bezi böyle fırlatıyoruz. <laughs> Sonra toplarız. Daha sonra size iPhone'unuzu tutuş şeklinizi göstereceğim. Şu şekilde yatay çekeceksiniz fotoğrafı, mutlaka iki elinizle sabitleyin. Çünkü net fotoğraflar istiyorsanız, keskinliği yüksek net fotoğraflar ancak hiç titretmeden çekebilirseniz mümkün olur. Eğer dik çekecekseniz de yine kamerayı kapatmayacak bir şekilde şu şekilde üstten ve alttan tutup şöyle basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi modeli oturttuk, portre çekeceğimiz modelimizi. Ee, ve ben şurada bir yansıtıcı reflektör kullandım. Siz de bu reflektör yerine evinizde eminim ki beyaz karton ya da beyaz bir e, yüzey vardır bu şekilde kullanabileceğiniz. Bu ne işe yarıyor çocuklar? Pencereden gelen ışığı modelin yüzüne yansıtıp diğer tarafın da aydınlanmasını sağlıyor. O zaman başlıyoruz. Ben şimdi ayarlarımı yaptım, telefonumu temizledim ve çekim yerim hazır. Şimdi başlıyorum.
Looking at our memories, flicking through my phone. See your face in every single photo. You know it makes me feel so good. Is it you? Is it me? Are we done? I don't wanna be the only one. Getting caught up in the middle shouldn't be hard to love. Oh yeah, yeah. It was so beautiful. Why? Why don't we take it back to yesterday? Relive the moments in time when nothing mattered, nothing but me and you. We keep running around. Sit and reminisce on my yesterday. Sitting in my bedroom, there in the silence, wonder if the fire's burning low. Overcomplicated our last conversation. Maybe it was nothing, I should let it go.
You don't ever say what you're thinking. Do ya, do ya? Leaving me to figure out on my own. Do ya, do ya? Came from out of nowhere. Now we're getting caught up in the middle. Shouldn't be hard to love.
Evet, bugünkü çekimimiz sona erdi. Fotoğrafları gördünüz, çıkan sonuçları ama ben de sizinkileri görmek istiyorum. Neler çektiniz bugün? Lütfen bizimle paylaşın. E, hatta biz de Evden Modafen sayfamızda hikayelerimizde paylaşalım sizin fotoğraflarınızı. Bakalım bir sonraki fotoğraf çekimimizde neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın.